For <laughs> <laughs> <Antique Trump. laughs> John, i love you. i love you. Kam gelirse bilem ne bokta çavı mı çavı ve meri lonek bir çavı da boşu ve meri bejim az bejim tek can dilem bir maya. Me bankir me bankir kac can ya kay ordum ta hoş maya. Me koz har maz nar maz faden kuar me çuva kesiyor kudama meşim kuar kay can ordum ta hoş maya. Bejim az bejim tek can dilem bir maya. Ya ben seni sevdim ölümüne karşılık vermedin sevgime. Öyle çekip gittin ellere. Hayatımı siktin gittin yar oldun ellere. Evi namin. Ah evi namin. Bu mısın almış vadi nu kormet <laughs> kazar etmiş çünkü sıkılmış çünkü kadar kormet çiçeği gaz olmaz her çiçek her çiçek hazır ki bediye işte seni tekrar yapıp yeh gayet tari. Abi damlı kalak sabiyle mi ne vakti çavı mı çavı tek etli mi ne bemiri lan ki çavı tamuşu bemiri beş mesela beş mete çiğar kozar ordan tle mi tmaye mi balkın mi balkın kaç çiğar ki koşmaye. Bu kazar bavet abu sonuçta bizi. Sev, seni sevdiğim bu kadar ama karşılık vermedi sevgime. Nedenini bilmiyorum. Ama yarın gitin ellere. Allah'ım. महाराज बाज महाराज के रेफरमेंट महिला फोर्ट में दम तक इस अविष्कार का ब्रांके तक आप चिंतुरात आप बंजारा चारों कासूरी पर नमाज़ चारों कासूल का नमस्कार तो तुच्छ रियाद रूतिन जाने पे नमस्कार जा का गुबरा का तकरीची इस मायते तन बराके को तन पर माचे हकते निबराके बराके के सेक्टर इंटरनेट पे �

أنت كذب تكر معلم تكر محل سي I love you too عزفت لك على قلبي بس ما سمعت دقاته قلت عزف على الوتر بل تسمع أصواته حبيبتي مهما طال بعد تقرب مسافتي <applause>